Eşit hizmetlerin sunulması. Tabii bu hadisenin iki boyutu vardı. Bunlardan bir boyut vatandaşlarımızın herhangi bir alt kültürüne, alt kimliğine bakılmaksızın bir eşit görülmesi gibi ayrıca devlet kurumunun da gerek personeliyle gerekse fiziki imkanlarıyla devlet hizmetlerinin sunumunda kendini hazır hissetmesi. Bugün değerli arkadaşlarımız, ele aldığımız konu aslında bu vatandaş odaklı devlet yönetimi anlayışının bir alt dalıdır. Yani devlet kurumunun fiziki imkanlarının, ortamlarının kendisine hazır hale getirmesi. Hamdolsun ki bugün bakıyoruz bir kamu binası yapılırken, inşa edilirken aklımıza engeller geliyor. Engellilerin üst katlara nasıl çıkacağıyla ilgili hemen bir düşüncemiz oluyor. Engelliler için değerli arkadaşlarım asansör ayarlıyoruz. Engellilerin lavabo ihtiyaçlarını düşünüyoruz, ona göre hizmetlerimizi hazırlıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bunların hepsi bir standart, bir gelişmedir. İnşallah ben bunun daha da gelişeceğine inanıyorum.